Anne anne.
Ne alaka?
Çarın adı lan, çarın adı anne.
He.
Kanka birinci bölümün kaç tane şeyi var baksana ya.
Kaç bölüm oyun?
Oyun
on, on tane var galiba ya. Birinci bölümü on tane şeyi var.
Oha. Ha.
Baksana.
Hayır, birinci bölümü bitirdikten sonra bitiyor mu oyun?
Sekizmiş hatta. Bitmiyordur ya. üç bölüm vardır en az.
O zaman geç girdik oyuna bro.
Belki sen de iyi sallıyorsun ha.
Kanka bir bölümlük zombi oyunu mu olur? En az üç oluyor.
Hayır, beta ya, beta diye soruyorum. Avel.
Bana şeytanın dönüşü diye şey geldi lan kart.
Aynen, bana da final geldi öyle final.
Ben enerji alacağım ya.
Ya da kimse arkada kalmaz diye bir tane kart geldi.
üç bölüm var. Okey.
Hepimiz aynı geliyor.
Kimse arkada kalmaz alıyorum ben o zaman.
Bu arada kartlar stack oluyormuş Avel.
Hadi lan oradan.
Kartları seçtiğin yerde mesela iki tane
X yazıyor.
Aa.
enerji seçtim. iki x e- enerji yazıyor bende şu an.
Evet. Evet evet oluyormuş.
Goblin.
Belki seçsen alan şey yapak. Alışveriş.
Ben bu silahı değiştireceğim.
Aa, bende de iki x enerji var.
İsteyen var mı?
Bakayım silahına. O ne bro? Bu ne amına koyayım Jrokez?
Kanka kırka yetmiş mermi diyor buradan. Ha ben az önce mermi almadım silah amına koyayım.
Well, that was fun. What next?
Takım saldırı yuvası aldım ben bir tane.
Need to cross the bridge. Used to be hell during rush hour.
Takım destek eşyası geliştirmesini alıyorum bin beş yüze. Bak bütün paramı verdim size bak.
Yardım aldım. Başka bir şey almayacağım ya.
Ağrı kesici, sargı bezi.
I'll take this.
Tamam.
Gear up.
Pistol aldım.
Ha, ne alayım? Ağrı kesici mi sargı bezi mi alayım?
Hmm.
Ben size sağlık geliştirmesi aldım da bunu nasıl kullanacağız?
Magnum bıraktım. Magnum bıraktım. İsteyen alsın.
Magnum nerede lan şey?
Bir de e, silahların içindeki itemleri çıkaramıyoruz.
Evet.
Garanti.
Tamam.
I could use that.
Keşke çıkartabilsek ya.
Keşke almasaydım onu ya. Neyse. Let's go.
Vereyim gel gel Jrokez.
Uzun namlu kim aldı?
Al al silahını al.
I'll take point.
Yok yok.
Var mı burada başka alınacak bir şeyler?
Let's go!
Holly, watch your fire.
Watch where you're firing!
Bura bana sıkıyor ha.
Doğru.
Sorry! There's the bridge. Well, anyone got any better ideas? Thought.
Anyone got a berry ideas?
So what say we get our sweet little patooties across that river?
Kanka shotgun'la mı sıkıyorsun bu mesafede?
Şey geldi.
Uf.
Rover two, team en route to blow George Washington Bridge. We cannot delay. Do you copy?
We need to move.
Le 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 le. Ananı sikeyim.
Need to reload. It's down.
Yangın tankını patlatayım mı ben?
Ben onu sıkıyorum şu an.
Ready up, trouble's coming.
Çabuk diyor, çabuk.
Oy.
There's too many. Gotta reach the transport.
Beyler ordu geliyor büyük ihtimalle. Evet.
Bir şey diyeceğim, ben aşağıdayım. Bu benim yarrağı yediğim anlamına mı geliyor?
Yo, ben de aşağıdayım. Bir şey yemedik. Ananı sikeyim geliyor.
Sanki bir tık yedik epey.
Yok lan, vurdu Arkana bak arkana.
Watch where you shoot, man.
Hallediyorum.
Kanka bu tip ne?
Ananı sikeyim.
Koluna sıksana.
Ölüyorum ölüyorum. Bana vuracak.
Öldü. Charger'ı da görmüş olduk bu arada.
Oğlum bu ne korkunç şey lan. Korktum amına koyayım.
Kilo vermiş amına koyayım. Kolu büyümüş.
Kalbine sıkman lazım Boomer'ın patlaması için. Boomer'ı da güçlendirmişler bu arada.
Ya, Charger'ın da koluna sıkıyorsun biraz. Yok kanka.
Let's go.
Kus, kusmukçu var ya. Geliyor.
Ama bir şey değil mi? Bu oyun beğenilmeyecek bence çoğu kişi tarafından. Hele eski Left four Dead'çiler tarafından. Oyunu değiştirmişler çünkü biraz. Ve çoğu Left four oynayan... Tamam işte bazıları değişik sev... Değişiklik sevmez oğlum, ondan dolayı diyorum.
Kanka Charger'ın gelişe bak.
Ben çok beğendim. Açık konuşayım. Ya böyle yenilikçi bir oyun olmuş.
We'll have to go through the ferry to get across.
Bu arada Charger kolunu saklayarak geliyor.
Evet evet, orospuyu vuramadım bir.
Didn't see that one coming, did you?
Ya bu Charger birbirimize giresiye kadar hiç bok yapamayız bu Charger'a.
Benim silah almam lazım ya. Silahım çok kötü şu an.
Tamam,
Approaching George Washington Bridge. Rover two, if you're out there, you need to run.
Bir de Boomer geliyor galiba. Ananı sikim, ne oldu? Beni kurtarsana.
Nefesi alsana.
Ben seni nasıl kurtarıyorum kanka?
E'dir oğlum, neyle olacak?
V. V V V V V. V ile bas.
Arkadan Boomer mı ya da tank bir şey geliyor.
Boomer hallet.
Gelsenize.
Kanka bu arada Sercan yakın dövüş V ile.
Sağa geçmeniz lazım. Gel.
Cavalry's are coming.
Az önce buldum kanka ben de.
Gelin yukarı, gelin yukarı.
Geliyorum.
This is Walker.
Aynen, yakın dövüş V kanka.
Need a fix on your twenty.
Bu arada biri tutuklandığında V'ye basıyorsunuz haberiniz olsun.
Okey.
Reloading.
Hold your positions until everyone's accounted for. You made it.
Aa, burayı tutacağız.
Selamünaleyküm.
Ah be, değişti şu silahı amına koyayım.
Mermi, mermi versene kanka bize ya.
Yukarıya çıkamıyoruz.
Patlayıcı alalım mı?
Alalım.
Gel ben aldım bir tane.
Yeah, it's no problem.
Don't even have to ask.
Gemiyi patlatacağız, gemiyi.
Evet evet gel. Kanka aşırı geliyorlar.
Nerede lan? Patlayıcıyı yerleştir.
Charger geliyor.
Chew on this. Well, watch where you park yourself.
Şey attım, pipe attım. Onunu sikeyim, çok güzel attı.
You're in big trouble once I get the bullets back in this gun.
Patlayıcı yerleştirmeye gidiyoruz abi.
Bana da tık diye vurdu biliyor musun öyle?
Come on, kid.
Durunca çok güzel O arada Efe'ye de salladım bir kuş.
Watch your aim.
Orası.
Kanka o kadar güzel durdu ki dayanamadım.
Beyler benim...
Amına koydum.
Kim götümü elledi lan?
Hallettim.
Check your fire.
Ya inelim aşağı.
Alt kata inmemiz lazım. Gelsenize.
altmış yedi mermim kaldı benim.
Çok enerji bitiyor ya. Enerji yetmiyor oyuna amına koyayım.
Geldim. Kanka bu
Ananı sikeyim, ben yedim. Şuraya bir şey bırakıyorum.
Ben de
Aa ölüyorum ölüyorum ölüyorum. Beni kaldırın. Beni kaldırın, bir canım var kanka. Dur dur.
Tamam, diğer tarafa, diğer tarafa.
Bende, Bende bomba
I'll take this.
Şunu bir deneyeceğim lan.
kalmadı bu arada.
Şunu bir denemedik bak.
Aa bomba buldum lan.
Keeping that for me.
Ben yerleştireyim mi lan?
Yerleştir.
Kanka.
Yerleşmiyor.
Kendi tel var.
Kanka çok pis sıkıştım. Bana acil gelin.
Kapattım burayı, kapattım burayı.
Ayağa kalkmasına bir...
Boomer'ı da patlattım.
I've got you, Evangelo.
Ben kaldırdım.
Kafasına vurdum yerde amına.
Amına koyayım, adam kaldı yumruk atıyor.
Eee yerleşmiyor bu. Onun
Kanka bomba almadın mı orada Efe? bomba, Almadınız mı?
E, bomba yok. Yo almadım ben.
Oğlum yerde bombalar var, niye almadınız?
Tamam ben yerleştireyim dur. Bende var.
Varsa Bomba yerleştir. Tamam gidelim sonra bomba alalım.
Hanım
Placing the charge.
Varsa yerleştirelim kanka. Tamam hadi çıkalım.
Koş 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 koş.
If you're all quite through playing around, you need to get your asses back here now.
Los enerjim bitti amına.
Need to reload.
Kanka siz niye yanlış taraftan dolandınız ya?
Sıkıntı yok, buradan gideriz ya.
Yetişirse süre çok iyi olur.
Let's go. Her türlü yetişiriz ya.
Sercan biz sıçtık. Ya, aa dur eks. Aa gel açılıyor.
Ölüyoruz
Ya ya buradan buradan. Amına sikeyim aynı yere geldik.
Ben galiba kaçamayacağım.
Oğlum beni takip edin. İki dakikada map'i nasıl ezberledim ama chato. Aa bak chatten alan var şu anda şeyleri.
Aa. Kanka kaçın. Boomer çok pis geliyor.
on beş saniye.
Boomer manyak geliyor.
Tamam ben kaçtım Jirox'ta. Siz de gelin. Bir yardım ediyorum dur bekle.
Gelin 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 gelin. İçeri girin, içeri girin, içeri girin.
Çık çık. Tamam iyiyiz.
E atla diyor, atladım. Ananı sikim, beni kurtarsanıza. Beni kurtarsanıza. Dost beni kurtar.
Oyunun Bu arada bir şey diyeceğim.
Lan amına
Oyun gerçekten F P S düşürmüyor. O kadar güzel yapılmış yani.
Güzel anladı.
Neydi ya o şeyin adı neydi amına koyayım ya?
Optimizasyon.
Optimizasyonu müthiş baba oyunun. Gerçekten müthiş yani.
Kazanılan ikmal puanlar. Bir su doldurup geliyorum.
Bu beta evet. Ne oldu lan birine? Express B ikinci ayını kutlamış. Johnny Yasin Prime ile abone olmuş. Son bir abone sonra bin altı yüz olacağız bu arada. Ha. Bana düşse ne yapayım? Herkese düşüyor ki. Bir saat izleyince geliyor direkt. Sallıyorum.
Kan örnekleri var. Vahşi topal var.
Ben vahşi topal aldım.
Ben kan örneklerini alıyorum.
Ben, enerji aldım ya.
Yo çöküş kartı vermiyor mu jrokez?
The Ruin bir kişi abonelik hediye etmiş. Rihanna Lee Prime ile abone olmuş. Teşekkür ederim. Çöküş kartı falan sürekli veriyor ya.
Ben de enerji aldım.
Onlar zaten stackleniyor.
Şey nerede?
Enerji ya, Enerji.
Alışveriş.
Atom Cihatçı Jozus sıfır abonelik hediye etmiş. Çok teşekkür ederim. bin altı yüz iki abone. Dur. Şunu güncelleyeyim.
Alışveriş yeri nerede sen?
Hemen geliyoruz. Çok teşekkür ederim hepinize Çetos. Akıyor Prime ile abone olmuş.
We've identified what we believe is a major infected incursion point at the old
Teşekkürler abi. Hawking dördüncü ay. Teşekkür ederim.
Aha.
Bir şey yok mu etrafta?
Blue Dog Mine.
Hologram görüşü var, gel al.
Ha, refleks.
Last transmission we received
Oy.
Aa,
from them was that they were approaching the mine but facing heavy opposition.
Al al holoyu al bro.
U M P var kanka bir tane daha, haberiniz olsun.
John, why Pelissero?
Dur, mouse sağ ekranda kaldı amına koyayım.
Get me wrong, he's great around camp, but he doesn't have the field experience we do.
Ha.
I needed someone that followed orders.
Ben şok cihazıyla alet takımı alayım mı? Ya da şok cihazıyla şey alayım.
I needed people I can trust.
Heal alayım.
A K denemek istiyor musun?
A K değil de ikinci silahı ben bir an önce değiştirmek istiyorum ya. A K deneyeyim, versene A K'yi.
Here.
Nasıl atıyorsun? Nasıl atıyorsun?
Ee, taba basıyorum, fırlatıyorum sağa doğru.
Taba basıyorum.
Pretty sure I'm good.
Al tabanca bak.
Ha, okey.
İkinci silah da bu.
I'm great.
E, Legendary şeyi var.
Al bunu at.
Ananı satayım.
Tamam, ben Baretta kullanıyordum zaten. Dur, Baretta eşya alabiliyor muyum? Dikenli tel.
Bağırmayın lan gelin.
Molotof aldım bir tane. Tamam, let's go.
Target down. Who the fuck shot me?
What the hell, Mom? Need to what are you doing in front of me anyway?
Kanka çok dikkat, şurada şeye vurmuyor.
Orada mı?
Şey
Baba M dokuz çok güzel oynaması ya.
Kanka R P K var ya, mükemmel bir silah.
Onu deneyeceğim şimdi, dur bakayım.
Sekmiyor.
Kanka,
Oha bu ne lan? Bu ne oğlum?
Silah sözde sekiyor ama aşırı güçlü.
Anytime someone's out this way, he's always jumping up and down.
Kanka silahlar çok güçlü olmuş oyunda ya.
Evet evet. ya şey
Bunu bence net düzeltmeleri lazım yani.
Belki normal mod diye zombilerin canı azdır.
Hayır hayır, silahlar sekmiyor oğlum.
ya Ya. Ya silah sekmiyor evet de bir de kolay moddayız ya.
Abi dünyada son kalan dört kişiyiz.
Zor modda
Hay.
İyi kullanıyor silahı.
Stronger together.
Eee. Aa.
Ee, gel soldan o zaman. Avel niye hala girmeye çalışıyorsun?
Kanka, kan örneği bulursanız şey yapalım.
Değiştirdim, alın benim attığım silahı yerden.
Nerede? Aa ben aldım bunu.
Kanka bu silah da çok güçlü ya.
Bunu alacaksın, al seveceğim. Al tamam al.
Ya pistol kullanan var mı? Pistol. Şu bagajda pistol mermisi var.
Anyone reading me?
Göstereceğim bu ne? Ben ne yapayım bunu ya?
İkinci tabanca bu ama.
Şuna bak oğlum.
Şuna bir bak, şuna bir bak.
El bombası var burada. Sandık açacağım, gelsene.
Şey geliyor.
Reloading.
Öldü.
Kanka mermi var burada, gelsenize.
Nerede?
Mermi dolu benim bura. Yanımda yanımda.
Nice oğlum. Vur oğlum, beni de vur oğlum.
Gel kanka şu sandıkta var.
Aha. Oo.
Bir şey var. Bir şey geliyor.
Nasıl sesleme?
Aa, Sultan daha iyi.
Ananı sikim. Ananı sikim.
Ne kanka? Ha öldü ama kustu kanka ya.
Kustu kanka. Kusmaya girme. Kusmaya girme.
Evet evet kusmak bayağı can. Aa shotgun var burada. Alacağım bunu.
Left dört Dead'de mesela sen çok
Ne yapıyorsun lan burada çakal? Eee burada.
Adam vuruyorum lan çakal.
Gel lan aşağı. Amına koyduklarım.
Ha,
Do I look like a worm face?
Well, watch where you park yourself.
Kanka o köprüde bir şey var mıydı?
Ben görmedim. Bakır vardı, aldım onu.
Mermi var. Al tüfeği. Kanka kan örneği arıyorum biliyor musun?
Transformation never used to be so fast.
Zombiden mi?
What changed?
Zombiden değil ya. Kan örneği şeyi varmış. Onu arıyorum.
Kart olarak aldım, ekstra para veriyor.
Ananı sikeyim, burada şey var.
Oğlum çok zevkli ya. Kafayı yiyeceğim. Çıldırmak üzereyim bak şu an chat.
Not my time.
You found something good or
Magnum şakası çok iyi silah.
Silah çok güzel amına koyayım.
That sounds like trouble.
Ne oluyor?
Bir şey geliyor ama.
Evin içinde bir şey var bu arada.
Whatever they are.
Cadı olabilir.
I'll sleep better
Evin içine ben sen girmem. Şuradan bir şey açıldı bak. Sercan. Şunu görüyor musun?
Ya oğlum hadi ya.
Entering the building. Nope.
Alet takımı lazım.
Evet evet. Cadı var, uyuyor.
Evet evet.
Nerede cadı?
Ben bir yenileneyim.
Yani yukarıda uyuyor, uyuma, horlama sesi var.
I've had worse tick bites.
Mm-hmm.
No big deal.
Sanırım benim olduğum yere geleceksiniz.
Geliyor. Aynen, yuva yok edecek. Bak orada yazıyor. Zorluk seviyesi var aynen. Onu bir bakacağım ya, düzeltebiliyor muyuz diye.
Check your sight lines.
Well, that's an eyesore by no mistake.
Bu ne be?
Hard'ın hard'ı nasıl acaba ya?
We need to destroy it.
Ananı sikim, beni kaldırsanız da düşüyorum. Beyler sağ... Alo, beni kaldır.
Aa Sercan <laughs> lan dur dur.
E ile kaldırıyorum oğlum ben adamı.
Thanks kid.
E ile kaldırın, o yarı zombi tutunca V ile şey yapıyorsun, kurtarıyorsun.
Thanks.
Yuva noktalarını yok et diyor.
Aa, burayı tarayacağız galiba lan.
Kanka orayı değil de.
Burası değil.
Bura mı acaba? E bura bura bura.
Berke ben sen
Öldüm kanka
Ya Berke ne salak adamsın amına koyayım ya.
Patlattım.
Horde geliyor, horde geliyor, horde geliyor.
Nerede?
Beni alsan.
Oha, kendini koruyor amına koyayım.
Evet.
Evet, evet.
Öldü.
Sağınızdan gelen var, sağınızdan.
Bir bomba atıyorum, çıkın oraya.
Tank mı o? Tank mı o? Yok, bu mu?
Evet bu. Bak orada kamyonun arkasında sandık var.
Kamyonun arkasında mı?
Yo yo, Efe git, Jrokez git zaten alıyor.
Sen nasıl kaldıracağım belki?
Beni kaldıramıyor kanka, öldüm ben ya.
Bu daha iyi ya. Yerdeki.
Ben nasıl düştüm orada onu da anlamadım ki.
Burayı yok ettik. Bura gibi bir yer daha olması lazım. Şurası bence.
Böyle kan tom tomurcuk bir şey oluyor. Kırmızı parlıyor.
Orası değil galiba ya. Nereden anladın Sercan bunun olduğunu?
Ee, kıpkırmızı parlıyordu.
Oh, damarlı damarlı bir şey var burada parlayan.
Dur ben bir şey geri doğru git. Geriye gidiyorum.
Evet, bir şeyi takip ediyorsun değil mi? Ben de onu düşündüm.
Evet evet.
Orada büyük ihtimalle kanka.
Aa,
Aynen.
One pod left to go.
Don't see anyone's name on it.
Ford geliyor yine.
Arkada Charger var tek adam. Boomer abi Charger.
Right here.
Ha, Boomer da değil.
Evet, Boomer.
Boomer lan bu.
Vur.
You did pass basic training, didn't you, Walker?
You okay? Smoke your ass.
And the crowd goes wild.
Need that.
Çok hızlı ve çok yükseğe zıplıyor.
Let's go. iki bin altmış kaldırır. Çok rahat kaldırır hem de.
iki bin altmış garanti kaldırır.
Lan ben bin elli ile oynuyorum.
Aynen, Efes bin elli ile şey diyor. Çok rahat oynuyorum diyor. Düşünün yani.
Akıcı yani. Ee, o giden şey ne amına koyayım? Ne? Beyler biz galiba te tekneye binmeyi unuttuk amına koyayım.
Gel şöyle gideceğiz. Benim mermisi bitiyor. Şunu alacağım ya.
Aa, yol yaptı.
Yol yaptı yol. Atla.
This way.
Aa,
Berke sen niye çıktın?
Çıkmadım ki kanka.
Ananı s**eyim.
Ölüyüm ben amına koyayım.
Need to reload.
Bot Avengelo diyor. Bot Avengelo.
Hey, dickwad, watch where you're shooting.
Bak bu sekiyor işte. Bu silah sekiyor mesela.
Oğlum o ben değilim. Ne oluyor amına koyayım? O, o tip ne?
I'll be taking that.
Efes.
We're a team.
Bir pompalı deneyelim ha. Bir pompalı deneyelim bakalım.
Jrokez bir elime baksana. <laughs> Ananı sikeyim.
Oha.
Amına koyayım sekiz x takmış.
Ya şu kadını bir kurtarın ya.
Nasıl giriyoruz lan oraya?
Sonra bana doğru gelin.
Aa bak ben oldum, gördün mü?
Anladım. Bot Evangelo falan gibi şeyleri kurtarınca sen geliyorsun oyunda.
Evet evet. Ya kimin karakterini alırsan o şey oluyor.
Bakayım ne var
Ama böyle revive noktası olması iyi olmuş. Left dörtte öyle değil ya. Ölünce direkt
Ay! Çok korktum ananı sikim, çok korktum.
Will you shut that damn door?
Kanka kan örneği nerede acaba ya?
Güvenli odaya bak, karavan
Çok
You wanna get your sweet little derriere?
Gel gel Berke.
Aa Karı.
Gel gel.
Selam.
Sana Berke.
Bir zorluğu arttırmaya çalışacağım.
Lan beni
Açın kapıyı.
I knew things would turn out okay. Oh, he's just you're welcome.
Merhabalar.
Ben, don't hit Ben.
Zorluğu bir arttırmaya çalışacağım. on yedi sıfır otuz üç ayını kutlamış. Hadi iyiyiz yine demiş. Jarker Zero çok teşekkür ederim. Jackson Y F P Z Prime ile, Raif Okman yirmi yedi Prime ile, Çikolata Tatlı Furkan ikinci ay, Erzon X Yusuf Yıldırım abonelik hediye etmiş.
elli bir mi?
Hacı Karimar Prime ile, Stockholm Silme'ye de abone olmuş. otuz üç Okeanos Prime ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim hepinize. Dur bakayım, zorluğu buradan e, şey yapabiliyor muyum?